Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cennetül Baki'de, yani Medine kabristanında taze bir kabir görmüşlerdi. Yani toprak böyle rutubetliydi, yeni kazılmıştı, yeni birisi defnedilmişti. Bu kabir kimin diye sordular. Dediler ki ya Resulallah, dostlarımızdan, kardeşlerimizden falan kişi vefat etti, yeni defnettik daha kendisini. Buyurdular ki iki rekat bir namaz kılabilmek için, Resulullah'ın sözü sahih hadistir. İki rekat bir namaz kılmak için bütün dünya elinde olsaydı vermeye hazırdı. Kendi dünyalığını demiyor, bütün dünyayı buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Onun elinde olsaydı tonlarla, tonlarla altınlar, gümüşler, paralar, şunlar bunlar, dinarlar, dirhemler elinde olsaydı, yahu bütün onları size vereyim ama müsaade edin bir iki rekat namaz kılayım derdi. Ona, onun için vermeye hazırdı.